5 adımda 5 yıldız diyoruz. Yani bütün notlarımızın 5 olmasını istiyoruz.
5 5 5 5.
Yeni sınıfımıza geçtik. Artık yeni sınıfımızda bütün derslerimizi teker teker en iyi notlarla bitirmek istiyoruz, değil mi?
Evet hocam.
Tonguç, peki bunları yapabilmek için, yani gerçekten bütün notlarımızın 5 olabilmesi için yeni sınıfımızda nasıl çalışmamız gerekiyor?
İnek olmamız lazım.
Bir kere mutlaka mutlaka aşama aşama çalışmamız gerekiyor. Ne demek bu aşama aşama çalışma? Aslında ilk başta başlangıç, sonrasında temel, ondan sonra orta, sonra zor, sonra pro sorularla ilerlememiz gerekiyor. Ve bütün çalışma sistemimizi buna uygun hale getirmemiz gerekiyor. Peki nasıl yapabiliriz?
Nasıl yapacağız hocam?
Bir kere birinci adım başlangıç adımı. Yani ben başlangıç adımında ne yapmam gerekiyor? İlk başta konuları öğrenmem gerekiyor, değil mi? Başlangıç adımında ilk başta ama ilk başta kesinlikle konu öğrenmek şart. Peki konuları nasıl öğreneceğiz? Okuldaki derslerimizden öğreneceğiz. Şu andaki 6. sınıf kanalımızdan öğreneceğiz. Aynı zamanda online derslerden öğreneceğiz.
Abone oldum hocam.
Bunların hepsinin yanında bir de kitaplardan öğrenebiliriz. Peki kitaplar olarak ne tavsiye edersin diye bize yüzlerce, binlerce soru geliyor. İşte onları da göstereceğim sana. Peki birinci adım konu dedik. Aynı zamanda konudan sonra ne var? İkinci adımda temel düzey. Yani ikinci adımda konu artı soru. Ama nasıl sorular biliyor musun? Basit sorular, yani temel düzey sorular gerekiyor. Bizim için konu ve soru bir arada olması gerekiyor. Peki ardından üçüncü adımda ne geliyor? Artık sorular üzerinden. Yani soru, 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 bol soru aslında. Yani soru bol bol buraya yazıyorum ve üçüncü adımda bizim için orta seviye bol bol soru çözeceğiz. Sonrasında en iyi olmak istiyoruz, değil mi? Yani bütün notlarımızın 5 olması istiyoruz, değil mi? O zaman birazcık daha yeni nesil sorular çözmemiz gerekiyor. Yeni nesil sorulara geçeceğiz.
Oo. Kazık mı demek istiyorsun?
Aynen ardından artık okul birincisi, sınıf birincisi, her şeyin birincisi, bursluluklarda bütün bursluluk sınavlarını kazanmış birinci, birinci, birinci olmak istiyorsak da o zaman gerçekten de çok zor sorular gerekiyor. Çok zor sorular ve çok ileri düzey sorular gerekiyor. Peki biz bunları nasıl yapacağız? Bize birçok arkadaşımız diyor ki ben bunlardan nasıl çalışabilirim? Hangi kaynaklardan çalışmamız gerekiyor? Biz aslında 5 adımda 5 yıldızı bunun için hazırladık. Konu için bir kere 0'dan 6'ya sayısal ve sözel kaynaklarımız var. Bak burada 0'dan 6'ya sayısal ve sözel kaynaklarımızın mantığında şu. Aslında konuyu eğlenceli bir şekilde sana öğretiyor. Yani seni sıkmadan büyük büyük konuları küçük küçük parçalara bölüyor. İşte bak, konuyu anlatıyor, hemen soruyu çözüyorsun. Konuyu anlatıyor, hemen soruyu çözüyorsun. İşte ilk başta böyle başlamamız gerekiyor. Yani başlangıç, evet, hem renkli hem eğitici hem öğretici.
Renkli duruyor hocam. Çok güzel duruyor.
İşte bu kaynaklarla ilk başta konuları bir öğrenmemiz gerekiyor. Konuları kitap üzerinden de tekrar etmemiz, sadece dersleri bırakmamamız gerekiyor. Peki sonrasında sıfırdan kaynaklarımızı öğrendik. Başlangıcımızı yaptık. Temelimizi nasıl yapacağız peki? Temelimizi de artık taktikli kitaplarımızla yapacağız. Taktikliler de birazcık daha seni eğlendirici, eğitici, aslında içinde stickerlar var. Bak görüyor musun?
Aa.
Buradaki stickerlar, bunlar çıkartma aslında. Mesela şunu çıkartıp böyle, hatta şöyle yapalım.
Harika duruyor hocam.
Bak bu sticker'ı çıkartıyorum. Bu bilgi sticker'ı, buna takbil diyoruz biz. Sonrasında bunun içerisindeki buradaki yerlere asıyoruz. Bak burada posterlerimiz var. Mesela buraya asıyoruz. İşte buraya asıyoruz. İşte bunlara Mesela boşaltım sistemi, boşaltım sistemi astık. Bunları odamızın duvarına astığımız zaman bunlar artık gözümüzün önünde kalıyor ve bunları çok daha iyi öğreniyoruz. Bir de bunun yanında ne yapıyoruz? Bak küçük küçük bilgiler, artık bir de yeni nesil sorular var burada. Normal dikey ve yatay yeni nesil sorular da var burada.
Oo.
Bunları da çözerek ki orta seviye, temel seviyeye yaklaşıyoruz.
Soruların seviyesi artıyor.
Temel seviyeden orta seviyeye yaklaşıyoruz. Aynı şey sayısal ve sözel. Bunların hepsinin setleri falan filan da var. Onlara da bakabilirsin. Bir de bol bol soru çözmemiz gerekiyor. Yazılılara hazırlanmamız gerekiyor. Onun için ne yapacağız?
Doyasıya soru.
Dinamo kaynaklarımız. Bak burada mesela Dinamo kaynaklarımızda yazılıya hazırlanan kısımları var. Etkinlikli sorular var. Aynı zamanda normal testlerimiz de var. Dikey ve yatay sorular var. Bol bol soru çözmemiz gerekiyor. Her bir kaynaktan işte Türkçesi var, sosyali var, İngilizcesi var, ondan sonra matematiği var, feni var. Bütün bu kaynaklardan da bol bol soruyla biz çalışmamıza devam edeceğiz. Orta seviye artık. Ondan sonra artık yeni nesil sorulara geliyoruz. Hoş geldin diyorum. Artık Zoru Bankası ile beraberiz.
Kazıkul Aziz.
Zoru Bankası'nda da dikkat edelim, birazcık daha zorlayıcı sorular var karşımızda. Dikey ve yatay yine sorular var. Yine orta seviye sorular var.
Kenarları neden mor renk hocam?
Ama morartmak için o birazcık morartmak için yani birazcık daha arkadaşlarımızı zorlaştırıyoruz artık soruları.
Hocam morartmayın ya.
Soru düzeyi birazcık zorlaştırıyor. Dolayısıyla hani böyle soruları gördüğümüz zaman abi yeni nesil soruları anlaştık o zaman anlıyoruz demektir. İşte Zoru Bankası'yla da bununla ilerleyeceğiz. Artık ben açtım. Yani benim hiçbir şeye ihtiyacım yok. Ama şu anda hiç kimse böyle değil bu arada, onu söylemek istiyorum. Herkes şu anda hangi seviyede biliyor musun?
Siz hangi seviyede hissediyorsunuz hocam kendinizi?
Temel, başlangıç, orta. Asla ben şu anda hiçbir arkadaşımı zor ve pro görmüyorum. Pro olan arkadaşlarım zaten alsınlar direkt motivasyon denemeleri çözsünler.
Ben kro seviyeyim hocam.
Yani motivasyon denemeleri direkt 6. sınıfın sözel bölüm, sayısal bölüm gerçekten bursluluk sınavına girer gibi deneme çözsünler arkadaşlarımız. Çünkü onlar zaten aşmışlar. Ama şu anda hiçbir arkadaşımız öyle değil. O yüzden teker teker seviyeleri tekrar etmek gerekirse. Yani bizim amacımız ne evladım benim? 5 adımda 5 yıldız.
5 5 5 5 5.
5 adımda 5 yıldızsa mutlaka mutlaka bu seviyeleri teker teker tamamlamamız gerekiyor. Şu anda bu videoyu izleyen arkadaşlarımız hangi seviye biliyor musun? Başlangıç, temel, orta. Bu kadar. Şu anda buradayız. Çünkü konuları bilmiyoruz daha. Konuları bir öğrenelim. Burada birazcık daha pratik yapalım. Sonra pratikten sonra birazcık daha orta seviye sorular, birazcık daha işlemli sorular. Sonra yeni nesil sorulara geçeriz. Zaten burayı halledeceğiz. Hiç merak etme. Ama ilk başta bu aşamaları halledelim bakalım. O zaman size başlangıç, temel, orta, zor, pro şeklinde seviyeleri gösterdik. İşte bunlardan hangisiysen o kaynaklarla ilerlemen gerekiyor.
Bunları nereden alabilirim hocam?
Bunları Türkiye'deki bütün Tonguç kitapçılarından alabilirsin. Aşağıda listeleri var, açıklamada linkler falan filan var. Aynı zamanda Tonguç mağazadan da alabilirsin. O zaman sen de kendine uygun kitapla hemen çalışmaya başla. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yap, yorumlara yolla bakalım.